Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, bu kayanın bir define işareti olduğunu düşünelim. Yani bu kayanın, şu kayanın ya da şu kayanın define işareti olduğunu düşünelim. Bunlar define işareti değil. Bu arada burası İstanbul Kartal sahili arkadaşlar. sekiz Nisan iki bin yirmi tarihindeyiz. Karşıda adalar var. İstanbul Kartal sahili burası. Şöyle güzelliği bir göstereyim dedim size. Şimdi arkadaşlar, öncelikle define arayan arkadaşlarımız define çubuğu mutlaka olmak zorunda. Define arıyorsan define çubuğu almak zorundasın. Birinden temin etmek zorundasın. Ya da biz de satıyoruz. Bakırı bükseniz, pirinci bükseniz, çubuk yapsanız onlar da bulur. Ama ee, burada çubuğun yedi hareketini bilmek lazım. Duvar hareketi, tünelin üstüne gelince ne oluyor? Tünel girişi nasıl oluyor? Lahit hareketi nasıl oluyor? Derinlik nasıl alınıyor taşla? Derinliği her zaman küçük taşlarla alın arkadaşlar. Çubuğun yedi hareketini öğrenmek isteyenler de YouTube'a çubuk yedi hareketi yazsınlar. Oradaki benim videolarımı izlesinler. İsteyen herkes iki ay içerisinde profesyonel bir defineci olur arkadaşlar. Definecilik spordur aynı zamanda. Şimdi bütün çubuklar define bulur. Ama işte bir çubuğun diğerinden ölçüsü, boyu, metal e, olarak değişikliği vardır. Mesela bizim çubuklarımız mineral, yani bu doğal bir kayadır. Doğal kayaya çarpı yapmaması için, değerli vermemesi için, bir de suya gidip suyun, toprak altındaki suya çarpı yapıp insanı, defineciyi aldatmaması için minerallerle, değişik minerallerle, metallerle solüsyon bölümüne yerleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki bu bir define işareti. Şimdi buna bir kere bunun yanında bir şey aramayın. Ha, define çubuğu buna gelir çarpı yapar. Çünkü Horasan harcıysa, define işaretleri Horasan harcı ile yapıldığı için çubuk gelir bunda çarpı yapar. Ya da ilerlediğiniz zaman duvar hareketi yapar. Karşınızda bir şey olduğu için.
Şimdi adamlar enayi mi arkadaşlar? Böyle çok belli olan bir define işaretinin yanına define koysun. Biliyorlar çünkü bu işareti yapana kadar kılı kırk yarmışlar. Gitmişler bölgenin haritalarını çizmişler. Sonra Horasan harcını karıp bunları noktası virgülüyle simetrik ölçerek yapmışlar. Mesela bu define işareti olsa çok belli değil mi arkadaşlar? Hatta otur bak işaretine benziyor. Şuraya otur. Bu işaretin definesi şu adaları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bir, iki, üç, dört. Bu definenin işareti o adalar kadar uzakta arkadaşlar. Ama medeniyet medeniyet define işaretleri yapılmıştır. İşte şimdi bir define işareti definesi bu adalar kadar uzaktadır. Adam gelmiştir buraya işareti yapmıştır. Defineyi gitmiştir oradaki dağa saklamıştır. Ya da oradaki dere kenarına saklamıştır. Sen burada ararsın ama bundan önce yaşayan bu işaretleri e, yapan insanlardan önce yaşayan medeniyetteki insanlar da gelmiştir. Şuraya define gömmüştür. Birbirinden haberi yoktur. Bir define işareti olan yerde elli dönüm metrekare yerde yüz bini geçkin define ve def-, define işareti olur. Bir de arkadaşlar bu define işareti, bu define işareti e, her zaman defineye götürmez. İşte çömlek atölyesine götürür, kiliseye götürür, mezara götürür, boş depoya götürür, dolu defineye götürür, toprak altı işareti haritasına götürür. Yani adam burada harita yapar, gider şu geminin oraya toprak altı işaretini gömer. O toprak altı işaretini çıkartırsın, şu adanın oradaki defineyi gider bulursun toprak altı işaretini çözeceksen. Ama define işaretinin sağdan sola, yukarıdan aşağı hepsi simetrik ölçüdür. Yani taşın büyüklüğünün, genişliğinin, eninin hepsinin simetrik bir ölçüleri vardır. Yani adam öyle bir yapıyor ki bu taşa geldiği zaman hangi yöne gideceğini, nereyi ölçeceğini, kaç adım atacağını, bunun ikinci bir işareti var mı oraya götüreceğini hepsini kağıda not düşüyor. Tamamen toplu halde yapılıyor ya da bireysel yapılıyor. Türkiye'deki define işaretleri, Ermeni ve Rum define işaretleri genelde köylülerin ya da eşkıya işaretlerinin otuz kırk kişi bir araya gelerek ya da e, Ermeni ve Rum köylülerinin e, bin iki bin kişi bir araya gelerek devasa define işaretleri yapmışlardır. Harita eşliğinde. Define ne kadar derinlikte olur? Bir kayanın içinde de olur. yetmiş metrekareye de kadar derinliğe de define koyarlar. Yani define çubuğu için sınır yoktur arkadaşlar. Ne kadar toprağa kazarsanız o kadar çok enerji yayar. Olay bu. Mesela bu bir define işareti olsaydı ve ben bunu çözmek isteseydim, şu çatlakları görüyor musunuz arkadaşlar? Şunları. Bakın.
Şunları görüyor musunuz? Bakın şu şunlar. Bakın burası böyle. Burasının rengi böyle. Bakın burada böyle bir şey var. Bakın burada böyle bir şey var. Buradaki her çizik aslında dört yüz ila bir kilometre ilerideki bir dağın ya da dağların arası. Mesela bakın şura böyle bir tepe. Şuradan şuraya kadar ölç. Kaç santim geldi? otuz santim. yedi ile çarp. Bir adım yedi santim olduğu için. Metre yerine adım kullanırlar. Şuradan şuraya kadar ölç. Kaç santim? otuz santim. üç kere yedi yirmi bir. iki yüz on metre uzunluğunda böyle bir tepe var. Bu şekilde aynen şekli. Sonra burada dağın arasında bir kuru dere var. Bakın dağ yarığı var. Gördünüz mü böyle? Sonra bu dağ yarığı böyle geliyor. Sonra böyle geliyor. Bakın burada da bir yarık var. Sonra burası böyle kavisli. Sonra burası böyle. Ondan sonra bakın burada da bir dağ yarığı var. Bakın böyle. Sonra böyle böyle. Bu dere de olabilir. Mesela böyle bakın şu kenarı görüyor musunuz? Şu kenar. Bu dere de olabiliyor arkadaşlar. Bakın şu şöyle dere olabiliyor. Ya da bu böyle bir dere olabiliyor. Ya da böyle bir dere olabiliyor. Anlatabildim mi? Yani bil, bakın mesela olaya şöyle bakmamız lazım. Şu, bakın mesela şunu şöyle dere olarak düşünün. Bak kuru dere olarak düşünün. Böyle geliyor, böyle gidiyor. Buradan sonra böyle bir dere daha geliyor. Mesela bakın şurada küçük bir murç deliği var. Bakın. Diyor ki böyle bir dağ var. Ya da bu bir dağ, bu bir dağ, dağın arası böyle. Ya da dağın arası böyle. Ya da böyle bir dağ var. Ya da böyle bir dağ var. Ya da böyle bir dağ var. Dağların arası bu şekil diyor. Ya da böyle bir dere var diyor. Sonra böyle geliyor diyor. Sonra bakın buradan da böyle bir kuru bir dağ yarığı var. İşte böyle bir düz şekli var. Bakın böyle bir düz var. Buradan buraya kadar mesela kaç santim var arkadaşlar? üç santim. üç kere yedi yirmi bir. yirmi bir metre uzunluğunda burada bir e, düz uçurum kayalık var burada. Yüksekliği yirmi bir santim. Buradan böyle de dere geliyor diyor. Bakın buraya bir murç deliği var. Bakın murç deliği var. Define burada diyor. Bakın burada da var. Gördünüz mü murç deliği? Define yerini belir- belirlemek için kullanılır. Bakın mesela burada da bir murç deliği var. Diyor ki böyle bir dere var. WhatsApp'tan konum atarsanız arkadaşlar üç yüz dört yüz metre etrafa dikkatli bakarsanız konumdaki arazi moduna gelip Böyle şekilde bir dere varsa işte burada bir murç deliği var ya arkadaşlar. Şu çizgiyle şuradaki çizgiyle bu murç deliği arasını ölçün. Diyelim ki iki santim. iki kere yedi on dört. Siz WhatsApp'tan konum atarak buraya gelin. Bu tarafa doğru on dört adım attığınız zaman bu murç deliğindeki defineyi bulursunuz. Bakın burada da küçük bir murç deliği var. Murç delikleri toprak altı işareti yeri, define yeri, kilise yeri, mezar yeri olarak, gömü yeri olarak belirlenir. Mesela arkadaşlar bakın. Yani bunu büyük bir dağ olarak düşünün. Bakın taşın kenarı. Bakın taşı alıyorum. Tam işte telefonu yatay tutarak video çekeceksiniz. Bakın bu taşın kenarı işte böyle. Taşın kenarı komple bu şekilde bir haritadır. Bu kenar kısmı bu komple bir dağ, dağ ise eğer bahsettiği bu böyle kenarı da dağın aynı şekline benzer ya da tepenin. Şu çizgiler de dağdaki yarıklar, dereler, kuru dereler. Bir ya da birden daha fazla dağdan bahseder ya da tek bir dağdan bahseder. Ama bir kenar, bu kenarları rastgele yapmazlar. Renkler çok önemlidir. Bakın burası kahverengi diyelim, burası yeşilimsi renk. Buranın bulunduğu yerin yeşilimsi renklerle olduğunu söylüyor. Bakın böyle aynen bu şekilde. Bakın burada küçük bir tepe dağı var. Küçük bir tepe dağı var diyor burada. Mesela burada bir murç deliği daha var. Görüyor musunuz? Bakın şu. Diyor burada da bir mal var diyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ha. Evet, mesele bu. Mesela bu da define işaretidir. Şu da define işaretidir. Şu da define işaretidir. Bu da define işaretidir. Bu da yani bir define işareti olan yerde yüz binlerce define işareti olur. Mesele bu. Eğer sen burayı kazarsan çok sıkıntı yaşarsın. Define işaretlerinde pek bir şey aramayın. yüzde doksan dokuz define işaretlerinin yanında mal olmaz. yüzde doksan dokuz. Ama kaya vardır, çok belirsizdir işaret olması. Onun altında olabilir, içinde olabilir, sağında, yanında olabilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bakın mesela şu taşı örnek alalım. Bakın bu taşı örnek alalım arkadaşlar. Mesela bu bir toprak altı işareti. Mesela bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bakın bu bir tavşana da benziyor bakın. Bakın kulağı var, gözü, ağzı.
Oturmuş, bakın tavşan oturmuş. Tavşan oturmuş pozisyonda, bakın tavşana benziyor. Tavşan olsaydı tüneller olurdu. Tünel haritası olurdu. Şimdi ya da kafasını bu tarafa çevirmiş bir ördek. Bakın bir ördek gibi. Sağ gözü. Bakın ördek gibi oturmuş bir ördek gibi görünüyor. Bu bir toprak altı işareti olsaydı bu şekilde bir çizi, çizgi çizerdim. Buna benzeyen bir dağ tepe arardım ya da büyük bir kaya arardım buna benzeyen. Buralarında da define ya da tünelleri bulurdum. Bakın aynı tavşana benziyor değil mi arkadaşlar? Bakın. Tavşana benziyor. Aynı zamanda arkasına bakan ördeğe benziyor. Bakın gözü şu. Bu tarafa bakarsan tavşan, bu tarafa bakarsan ördek. İşte define işaretleri de üç boyutludur arkadaşlar. Böyle bir bakarsın arkasına bakan ördeğe benzer. Bir bakarsın tavşana benzer. O şaşırtmaç için bir de definenin ne anlama geldiğini, ne simgelediğini hayvan figürleriyle belli ederler. Mesela bu bir tavşansa tünelden bahseder. Ördekse e, bataklık, sulak bir yerdeki altından bahseder. Ama üç boyutlu gibi, gördüğünüz gibi. Öyle haritaları kolay kolay e, rastgele yapmıyorlar arkadaşlar. Kılık, kırı kırk yararak yapıyorlar. Çünkü neden? Gömü değerli. Varını yoğunu gömüyor adam. Onun için define işaretlerine zarar vermeyin arkadaşlar. Maalesef bazı define çubukları, bizimki de olsun, horasan karışımından dolayı çeşitli horasan karışımları vardır. Horasan bir yerde aynı, diğer yerde e, farklı maddelerden yapılabiliyor. Suyu çok sever, suda kemikleşir, daha güçlenir horasan. Altın da suda bir şey olmaz. Altın asla oksit yapmaz suyun içinde yıllarca kalsa da. Altın olan malzemeleri genelde sulak yere gömüyorlar. Dere içine gömüyorlar. Dere kenarına gömüyorlar. Özellikle Karadeniz bölgesinde hep dere boyu döşemişlerdir. Dere içini döşemişlerdir. Eşkıyalar, Roma, Rumlar, Ermeniler, Bizanslar, işte bilmem Yunanlar. Evet arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yani bu define işaretini gördünüz mü? Bunu çözmek dünyada sadece yani benden bir tane var arkadaşlar şimdilik. Yani kendimi övmek gibi olmasın. Yani bir define işaretini beş saniyede kavrayıp çözebilen dünyada tek insan benim. Allah yeteneği vermiş. Kime dilerse onu verir. Hamdolsun ben de sizlere bunu aktarıyorum. Ben Allah'ın aciz bir kuluyum. Hep sizin iyiliğinizi istedim. Her zaman da sizin iyiliğinizi isteyeceğim. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. İşte benim yaşadığım yer buralar. İstanbul Kartal, İstanbul Kartal arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ne güzel manzara.
Evet, maalesef şu an dünya virüsle mücadele ettiği için sokaklar, caddeler bomboş. Beni kimse sokakların bomboş olduğunu gördüm. Gel bakalım. Pis, pis, pis. Sen de ölümsüzleş bu videoyla. Gel bakayım. Ay, insanlar çıkamayınca aç kaldı garibim. İşte insanlar çıkamayınca bunlar da aç kaldı, susuz kaldı. Canım benim, canım benim. Şu güzelliğe bak. Allah ne güzellik yaratmış. Huu, bunlar olmasa arkadaşlar fareler, akrepler, yılanlar basar şehri. Kedilere, köpeklere, hayvanlara değer verin arkadaşlar. Bunlar bizim en sadık dostlarımız. Hayvanı sevmeyen insanı sevemez. Bakın buraya geldi, neşe verdi. Ya kısmette bunun da videoyu, bu da videoda yaşayacakmış. Yıllar sonra arasak da bulamayacağız seni. Selam veriyor mu? Bir selam ver bakayım. Sevenlerime, definecilere bir selam ver bakayım. Hadi bakayım. Gel bakayım. Atla bakayım. Atla. Atla. Atla bakayım. <laughs> Evet, sen de benim gibi bir gün toprak olup gideceksin. Ama bu videomuz baki kalacak. Selam ver. Hoşça kal de. Hoşça kal de. Hadi bakayım, hoşça kal de. Defineciler hoşça kal de bakayım. <laughs> Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Dünya yalan dünya. Kimseye kalmayacak. Biz de görevimizi yapıyor, gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Beni unutmayın. Duanızı esirgemeyin. İnsan dualarla yaşar. Allah'a hamdolsun. Hoşça kalın.